Selamlar, ben Semih. Bugün oyundaki en hızlı elektro dev destesiyle oynayacağız. İsterseniz deneyebilirsiniz. Daha hızlısı yapılmıyor. Bakalım bu desteyle ne yapacağız? Bence güzel maçlar çıkacak gerçekten. Elektro dev çok kanser bir kart biliyorsunuz. Ve ilk maçımızdayız. Karşımızda Matis var. Ee, umarım çok anti olan bir deste oynamıyordur. Çünkü bizim savunma kartımız yok. Mecbur ruhlarla şöyle başlıyorum. Elektro dev dışında da bir savunma taktiğimiz yok kraliçeyi. O yüzden mecbur elektro devle savunacağım. Rakip de evet değişik hareketler yapıyor. Sanırım pek bir tecrübeli oyuncu değil. İksir de epey azaldı. Elektro devimiz bakalım ne yapacak. İyileşme ruhum elimde. Güzel. Acaba yapışacak mı kuleye? Evet. Ya bu elektro dev kartı gerçekten bazen çok güçlü bir kart. Destemi döndürüyorum. Bakalım rakip ne atacak? Şöyle ruhlar atacağım sürekli. Peş peşe dizelim. Çok zevkli bunu yapmak ha. <laughs> Evet, ısrarla cevap vermiyor. Ben devam edeceğim. Adam yeter dedi, elektro devini bastı ve şu an iksir yok. <laughs> Resmen çıldırdı. Kule takasına gittik. Bu bizim için iyi. Ana kulemizi almasın yeter o elektro dev. Bizimki de sol tarafta yapıştı kuleye. Asla bırakmıyor. Güzel. Sağ tarafta elektro dev atacağım. Böylece kule takasına gideriz. Zaten kraliçeyi çöp kartlarla durdurabiliriz. Şöyle atalım hemen. O fişekçiye ayar oldum. Tamam, acaba nasıl durduracak bunu? Sanırım cevabı yok elektro devine ve tekrardan yapışacak kulesine. Gördüğünüz gibi tekrardan elektro dev döndürüyorum. Maçı özetlersem elektro dev at, kuleyi al. Bu kadar basit. Rakibin de destesinden kaynaklı aslında. Of, çok güzel tomruk. Ana kuleyi vermeyelim de. Tamam, artık bunu savunamaz herhalde. Eminim şu anda adam bana küfür ediyor. Oh, canına dolduruyoruz. Çok güzel. Bu adam gülme emojisi atmıştı galiba az önce.
Aslında rakip de elektro devini kullanabilse gerçekten beni kanser edebilir. Bu arada sinirlendi rakibimiz. Daha kimleri çıldırtacağız kim bilir. <laughs> Ya gerçekten inanılmaz. Çok kanser bir kart. Ben de rakiplerimi trollemeyi çok seviyorum. Hemen diğer maça tıklayalım. Bakalım bu sefer ne yapacağız. Eğer karşımıza golem gibi kartlar gelirse savunamayız. Çünkü savunma kartımız yok. En fazla atabileceğimiz şey ruh atmak, tomruk atmak. O yüzden eşleşme acayip önemli. İyi savunduk. Köprüden Dart'la başlıyorsa bence çok üst düzey bir oyuncu değildir. Elimizde de tomruk yokmuş. Rakip sanırım Logbait destesi oynuyor. O yüzden ortadan atıyorum kartlarımı prenses koymasın diye. <laughs> Ruh atmaya devam. Elektro devimi koyamıyorum. Binası var diye. Güzel tomruk. Ruh spamlamaya devam. Geçen maçtaki gibi. Evet, binasını elden çıkardı şu anda. Elektro devini atacağım. Ardından top döndürebilir. Önemli değil. Biz de ikinci elektro devini atarız. Bizim destemizden hızlı olamaz herhalde rakibin destesi. Tomruğumuz da her zaman elimizde. Bakalım topunu döndürebilecek mi? İyi bir oyuncuysa döndürmesi lazım. Ucuz kartlarını atmalı yani. Evet, döndürdü mü acaba? Evet. Şu an önemli değil gerçekten. Çünkü ikinci elektro devimizi atacağız. En başta planladığımız gibi. İskeletleri şöyle koyalım. Biz saldırırken o da saldırmasın fıçıyla. <laughs> Evet, elinde top yok şu anda. Tomruğumuzu da atalım. Ve elektro dev kuleye yapıştı. <laughs> İyi oyuncu diyor rakibimiz. Gerçekten çok sinir bozucu. Maçta yaptığı tek hata vardı, o da ortadan top atmaktı. Gerçi nereden bilecek elektro devim olduğunu. Rakibe de hak verelim. Şöyle döndürelim elektro devimizi. Roketlemeye başladı ama, e, bence o farkı kapatamaz. Şöyle iki tane elektro dev atalım. Önemli değil. İstediği kadar vursun. İki tane elektro dev kulesine gidiyor. Hatta üç tane yapmaya çalışacağım. Ve üç tane elektro dev. <laughs> İyi bari, güzel durdurdu ama ikisi de kuleye yapışacak. Ve böylece maçı kazandık. Şu desteğiyle kazanıyoruz. Logbait'e karşı. Rakip de ben ne yapabilirim diyor. Tekrardan anti vermemesi için dua etmeliyiz. Hemen diğer maça geçelim. Ve bir diğer maçımızdayız. Karşımızda Rafa M L T var. Tabii ki de ruhlarla başlayacağız. Başka ne yapabiliriz ki zaten? Bir kart daha koysa destesini belki çözebilirim. Evet, e, kraliçe ile ateş ruhları bir tek iki destede var metada. Ya normal birinci veya domuzcuklar destesi. Güzel savunduk bence. Ve maalesef eşleşmemiz çok kötü çünkü top kartı var. İyi oyuncu diyelim rakibimize. Yani yapacak bir şey yok. Elinden tekrardan top kartını çıkardı. O yüzden köprüden elektro devini basacağım. Çok üzgünüm. Acaba döndürebilecek mi top kartını? Ve köprüden elektro dev attım. Kuleye doğru gidiyor. Evet, bundan sonra döndüremez. Ve şu anda kuleye yapıştı elektro dev. Ve kraliçeyi çok rahat bir şekilde durdurabiliriz. Çünkü özelliğini kullandı. Atakta kullanamaz özelliğini. Şöyle ruhlarımızı atalım. Rakibin şu anda yapması gereken deprem döndürmek. Çünkü domuzcuklarına izin vermeyeceğim. Tomruk ayna tomruk yapacağım. Daha önce böyle bir taktik yapmamıştım. Şöyle sürekli arkadan ruh atalım. Bakalım ne tepki verecek. Yani başka bir şey yapamam şu anda. Evet, rakip de kart koymuyor. <laughs> Bizim izleyicimiz de gülüyor bize. Çok zevkli. Bu adam neden kart koymuyor acaba? Evet, sonunda koydu. Arkadan elektro devle atak başlatalım. Bakalım ne atacak. Yalnız çok rahatlatıcı değil mi? Tomruk artı tomruk. İkisi de ittirdiği için çok güzel gözüküyor. Bir daha yapalım. Evet, <laughs> orada bir bug oldu ve tomruk attığımı gösterse de ateş ruhu attı. Topunu çıkardığı için de köprüden bastım elektro devine. Yapışır mı kuleye?
Evet, izin vermedi. Ama elimizde tomruk artı tomruk varken <laughs> evet, atak yapamaz bize. Şu an bizim için iyi gitmiyor maç. Onu söyleyeyim. Çünkü rakibin depremi var. Bizim büyük büyümüz yok. Bundan sonra tomruk döndürmeye çalışacağım tamamen. Şu andan itibaren sadece tomruk atma challenge yapacağız. Acaba alabilecek miyiz? Evet, çok güzel. Tomruk atmaya devam. Rakibin domuzcuklarının vurmasının hiçbir imkanı yok. Tomruğu da bu yüzden seviyorum. Arkaya doğru ittirmesi inanılmaz kullanışlı bir şey. Sürekli ruh atıyorum saldırmasın diye. Güzel. Tomruk atmaya devam. Destemiz çok hızlı. Bence biz kazandık. Sadece tomruk atarak kazanıyoruz. Rakip resmen kanser oldu ve gülüyor kendisi. İnanılmazdı. Oyundaki en iyi destelerden bir tanesiyle bu desteği kaybetti. Bence bu video çok eğlenceliydi. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup zil butonuna basarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.